Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün nohut yemeği yaptım. Ülkemizin vazgeçilmezi. Bu da Ayselcesi, Ayselce etli nohut yemeği. Buyurun şimdi de yapım aşamasını seyredelim. Etli nohut yemeği için bolca ılık suyla akşamdan nohutumu ıslattım. Akşamdan ıslattığım nohutu süzdüm. Bütün malzemeyi de yanıma hazırladım. Etleri küp küp doğradım. Şimdi yemeği pişirmek için önce soğan ve sarımsakları düdüklü tencereye doğrayarak başlıyorum işe. Soğanları ve sarımsağı düdüklü tencereye doğradım. İçerisine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ koyuyorum ve ocağa yakıyorum. Pembeleşen soğana etini ilave ediyorum. Etler suyunu bırakıp çekene kadar pişirdim. Şimdi de salçasını ilave ediyorum. Baharatlarını ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Tuz sizin kararınız, istediğiniz kadar atabilirsiniz. Bir çay kaşığı da pul biber. Salçayı da iki dakika kadar kokusu çıkana kadar kavurdum. Şimdi de akşamdan ıslatıp suyunu süzdüğüm nohutları ilave ediyorum. Hepsini beraber harmanladım, karıştırdım. Şimdi de kaynar suyunu ilave ediyorum. Nohutların üzerini üç dört parmak geçecek kadar su koyuyorum. Nohut piştikçe suyunu çekiyor. Onun için biraz fazla su olması iyi olur. Bu kadar yeterli. Kaynamaya başladı. Artık kapağını kapatıyorum. Ben en az e, elli dakika pişiriyorum nohutu düdüklü tencerede. Havasını kaçırıyor. Tepesinde indiriyorum. Saate bakıyorum. elli dakika sonra ocağı kapatacağım.
Düdüklü tencerenin kapağını kapattım, pişirmeye bıraktım. En az elli dakika pişiriyorum ben. Yarım saat sonra pişmiş mi acaba diye düdüklüyü açıp bakarsak en büyük hatayı o zaman yapıyoruz. Çünkü nohut yemeği bir kere açtıktan sonra bir daha iki saat bile kaynatsak pişmiyor. Aynı o açtığımız kıvamda kalıyor. Onun için piştiğinden emin olmak için düdüklüyü hiç açmadan elli dakika pişiriyoruz. Nohutum pişti ve servise hazır. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.